Şimdi ilk konuşmalarını yapmak üzere Profesör Doktor Alimcan İnayet Bey, Ege Üniversitesi öğretim üyelerimizden İsa Yusuf Alptekin Bey'i anlatacaklar. Buyurun Sayın Hocam.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanlarım, saygıdeğer büyüklerim, sevgili gençler, değerli dinleyenler. Bugün bu anlamlı etkinlikte sizinle beraber olmanın mutluluğunu ve heyecanını yaşıyorum. Bu vesileyle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu güzel etkinliği düzenlediği için de Türk Ocakları yönetimine de teşekkür ediyorum. İsa Yusuf Alptekin milli davamızın en karizmatik liderlerinden birisidir. Adı bugün Türkiye'de Doğu Türkistan ve Doğu Türkistan davası ile özdeşleşmiştir. Bu sembol ismin arkasında tabii ki koca bir mücadele hayatı söz konusudur. İsa Yusuf Alptekin bin dokuz yüz bir senesinde doğmuş, bin dokuz yüz doksan beş senesinde vefat etmiştir. Politik hayata yirmi yaşlarından itibaren dahil olmuştur. Bu şekilde hesapladığımız zaman yetmiş yıllık bir politik hayatı söz konusudur. on beş dakikalık süre içerisinde onun bütün mücadele hayatını anlatmak mümkün değildir. Ben sadece onun hayatındaki, politik hayatındaki dönüm noktalarını anlatmakla yetineceğim. Elbette bu büyük değerlerimizi anlamak, anlatmak ve genç nesillere intikal ettirmek, aktarmak hepimizin bir milli görevidir. İsa Yusuf Alptekin'i anlatmadan evvel e, ona özellikle Çin siyasal çevrelerinin e, İsa Yusuf Alptekin'e ve arkadaşlarına yönelttiği suçları sayarak başlamak istiyorum. Çin siyasal çevreleri, Çin yönetimi İsa Yusuf Alptekin'e şu suçları yöneltirler. Onlar Muhammed Emin'in Şarkı Türkistan tarihine sarılarak bazı bölücüleri topladılar, tarihi saptırıp vatanı parçalamak istediler.
İki. Altay Neşriyatını kurup Panislamizmi, Pantürkizmi kuvvetle teşvik ettiler. Üç. Uygurca Erk gazetesi, Meşrel yani Kıvılcım gazetesini çıkarıp her günkü sayısının başına milletimiz Türk, dinimiz İslam, yurdumuz Şarkı Türkistan şeklindeki sözleri bastılar. Dört. Muhammed Emin ile İsa bir kütüphane açıp Türkiye'den Panislamizm, Pantürkizmi teşvik eden pek çok kitabı getirttiler. Beş. Panislamizm, Pantürkizm teşkilatlarını organize ettiler. Altı. Sözde alfabe birliği hareketini kuvvetle teşvik ettiler. Gerçekte Uygur dilini Türkçeleştirdiler. Bunun için onlar Türk dilinin birliğini sağlayan araştırma sınıfları organize ederek Uygur dilini, dilini Türkçeleştirme tasarısını düzenlediler. Bu parantez içerisindeki suçlardan anlıyoruz ki İsa Yusuf Alptekin büyük bir Türk milliyetçisidir. Onun yetmiş yıllık politik hayatına yön veren işte bu ideolojidir. Onun Türkçü milliyetçi kişiliğidir. O zaman İsa Bey bu ideolojiyi ne zaman, nerede, nasıl benimsemiştir? İlk sorumuz bu. Bunun cevabı elbette onun e, çocukluk yıllarına, yıllarının, e, gençlik yıllarının e, koşullarına bağlıdır. Burada e, saklıdır bunun, bu sorunun cevabı. E, İsa Yusuf Alptekin biraz evvel söylediğim gibi bin dokuz yüz bir senesinde Kaşgar'a bağlı e, Yenihisar kasabasında doğmuştur. E, babası Yusuf, annesi Ayşe Hanım'dır. İsa Bey ailesinin on iki çocuğundan birisidir. İlk tahsilini kendi kasabasında Yakup Ahund Molla'nın okulunda almıştır. Yani almış olduğu dini eğitim onun sağlam bir inanç yapısına sahip olmasına vesile olmuştur. E, bu ise onun e, komünist fikir akımlarının, komünist propagandalarının etkisine karşı direnebilmesinde bir kalkan vazifesi görmüştür. İsa Bey sonradan tahsilini Çince eğitim veren okullarda sürdürmüştür. Çünkü o dönemde Çin yönetimi Türk çocuklarını Çince okullarda okutmaya mecbur ediyorlardı. Zorla Çince okullarda okutmasını okutmaya çalışıyorlardı. İsa Bey'in Çince öğrenmiş olması ise onun politik hayata adım atmasına vesile olmuştur. Çünkü Okuldan mezun olunca, İsa Bey okuldan mezun olunca kasabanın Çinli kaymakamına tercüman olmuş. Bu şekilde İsa Bey Çin siyasal çevresini, Çin yönetim sistemini tanıma fırsatı bulmuştur. bin dokuz yüz yirmi altı senesinde Çinli kaymakam hükümet tarafından Andican'a e, konsolos olarak tayin edildiği vakit İsa Bey de yanına götürmüş. Bu şekilde İsa Bey Batı Türkistan'da altı yıl kalmıştır. Yani Andican'da üç yıl, Taşkent'te üç yıl olmak üzere toplam Bat-, e, Batı Türkistan'da altı yıl kalmıştır. Bu altı yıl İsa Bey'in hayatında belirleyici olmuştur. Çünkü o Batı Türkistan'da bulunduğu sürede, e, Özbek, Tatar, Rus entelektüelleriyle birlikte, e, temasa geçmiş, onlar, onlarla fikir alışverişinde bulunmuş. E, Rusya'nın, Orta Asya'nın çok değişik şehirlerine seyahatler gerçekleştirmiş ve bu seyahatler ona komünistlerin, komünistlerin, komünist rejimin hakiki mahiyetini tanıma imkanı sağlamıştır. Özellikle Batı Türkistan'da bulunduğu süre, e, sürede, e, Batı Türkistan'da bulunan Türkçüler, Turancılar, milliyetçiler, e, vatanperverler, e, cedidçiler özellikle İsa Bey'in, e, İsa Bey üzerindeki etkisi çok büyük olmuştur. E, İsa Bey'in biraz evvel bahsettiğim o Türkçü, milliyetçi kişiliğini işte bu Batı Türkistan'da bulunduğu sürede, e, kazanmış olduğunu burada rahatlıkla söyleyebiliriz. İsa Bey Batı Türkistan'da bulunduğu sürede kendi inancı ve ideolojisine uygun bir, e, politik hedef ve bunun için gerekli yöntem ve yol haritası, e, belirlemeye çalışmıştır. Bunun için uzun bir arayış içerisine girmiştir. İsa Bey dönemin küresel ve bölgesel konjonktürünü, Uygur toplumunun sosyolojik yapısını, etnopsikolojisini, Doğu Türkistan'ın politik, ekonomik, kültürel koşul ve imkanlarını, Çin siyasi çevresinin mekanizasyonunu çok iyi analiz etmiştir. Hatıralarından, hatar, e, hatıralarından anladığımız kadarıyla İsa Bey Rusların Doğu Türkistan'a girmelerini, burayı da Batı Türkistan gibi Rusya'ya ilhak edeceklerini öngörüyor. Ayrıca Doğu Türkistanlı komünistler de Rusları kurtarıcı olarak görüyor. Rusların yardımıyla Doğu Türkistan'da komünist bir hükümet kurmayı planlıyorlar.
Rusların Doğu Türkistan'ı işgal etmeleri kuvvetle mümkündü. Rusların e, işgal planlarına karşı Doğu Türkistan'ı koruyabilecek tek jeopolitik güç ise Çin'di. Yüksek muhtariyet statüsüyle Çin'e bağlı kalmak Doğu Türkistan'ın Rus tarafından yutulmasını önleyecekti. İsa Bey'in stratejisi Çin sayesinde Doğu Türkistan'ı Ruslardan korumak, ancak Çinlileri de bu bölgeden uzak tutmaktı. İsa Bey bunun için e, en uygun yöntemin politik mücadele olduğuna karar vermiş, silahlı mücadele yöntemini dönemin koşullarında uygun bulmamıştır. Almış olduğu karar üzerine bin dokuz yüz otuz iki senesinde Çin'e gitmiş, Pekin, Tianjin ve Nankin'de Çin siyasal çevreleriyle temasa geçmiş, bin dokuz yüz otuz altı yılında Milliyetçi Çin Parlamentosu'nda Doğu Türkistan Milletvekili olarak görev yapmaya başlamıştır. O bu hususta şöyle diyor: ben Çin'e gitmişsem, Çin'i sevdiğimden, Çin'de yaşamak istediğimden dolayı değil, Çin'den istiklale yakın bir hakka sahip milli bir muhtariyet temin ederek Rusların Doğu Türkistan'a yönelik istila planlarını önlemekti. İsa Bey ve arkadaşları Çin parlamentosunda çok çetin mücadele vermişlerdir. Esas gaye Doğu Türkistan adının Türk kimliği ve Türk kültürünün tanınarak yasal güvence altına alınması olmuştur. Çin Anayasa taslağı hazırlanırken İsa Bey ve arkadaşlarının sunduğu yasa teklifleri incelenirse bu nokta açıkça anlaşılır. İsa Bey ve arkadaşları Doğu Türkistan'da yaşayan halkın adının Türk adıyla anılması, Şincan isminin Doğu Türkistan olarak düzeltilmesi, Doğu Türkistanlılara muhtariyet hakkının tanınması, resmi yazışmalarda, eğitimde, devlet sınavlarında yerli halkların dili ve yazısının kullanılması, Çince'nin yabancı ve yardımcı dil olarak okutulması, Doğu Türkistan'daki okullarda din dersinin okutulmasını teklif olarak sunmuştur. Bu teklifler doğal olarak Çinliler tarafından reddedilmiştir. Çünkü Çin Cumhuriyeti'nin kurucusu Doktor Sun Yat-sen etnik Çinlilere dayalı bir ulus devlet inşa etme projesini ortaya koymuş. Bu projenin gereği olarak Çin sınırları içerisinde yaşayan azınlıkların asimilasyon edilmesini, asimile edilmesini öngörmüştür. Dolayısıyla Çin'in azınlıklara yönelik etnik politikası asimilasyon ilkesine dayanan cebri kültürel Çinlileştirme politikasıdır. Bu politika gerek milliyetçi Çin tarafından gerekse bugünkü komünist Çin tarafından uygulanmış ve hala uygulanmaktadır.
İsa Bey büyük bir Türk milliyetçisidir. Bunu onun politik mücadelesinde değil, kültürel faaliyetlerinde de görmek mümkündür. İsa Bey Batı Türkistan'dayken Türkiye, İdil Ural, Kırım, Azerbaycan ve Taşkent'te basılmış binlerce kitap toplamıştır. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Türkiye'ye geldiği vakit Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu ve Maarif Bakanlığı'ndan on sandık kitap toplamış ve bu kitaplarla Yusuf Has Hacip Kütüphanesi'ni kurmuştur. O ayrıca bin dokuz yüz kırk altı yılında Altay Neşriyatını kurmuş, Altay adında bir dergi ve Erk adında bir gazete çıkarmıştır. Erk gazetesinin üst sağ köşesinde İsmail Gaspıralı'nın dilde, işte, fikirde birlik sloganı yazılmış, sol üst köşesinde ise ırkımız Türktür, dilimiz İslam'dır, yurdumuz Türkistan'dır ibaresi yazılmıştır. Onun tüm Türk boylarının anlayabileceği bir ortak, e, Türk dili yaratma girişimini de burada hatırlatmakta yarar var. O dönemde yayımlanmış gazete, dergi ve kitapların dili incelenirse Türkiye Türkçesine ait terim, kavram, sözcük ve ifadelerin yoğunluğu dikkati çeker. Onun Nankin'de çıkarmaya başlayıp Tayvan'da bin dokuz yüz seksenlere kadar düzenli olarak yayımlanan Han Tengri dergisinin dili de bu özelliğe sahiptir. İsa Bey gençleri Türkiye Türkçesi öğrenmeye sevk etmiş. Birçok genç Türkiye'den getirilen kitaplar sayesinde Türkiye Türkçesi öğrenmişlerdir. İsa Bey Doğu Türkistanlı, Doğu Türkistanlılara milli şuur, Türklük şuuru ve kitlesel, kitlesel bilinç aşılamak istiyordu. Dolayısıyla gerek Ruslar gerekse Çinliler İsa Bey ve arkadaşlarını sürekli Pan-Türkistlikle ve Pan-İslamistler suçlamışlardır. O halde Çinliler İsa Bey ve arkadaşlarını niye yönetime getirdiler? Biliyorsunuz bir, bir dönem İsa Yusuf Alptekin Doğu Türkistan hükümetinin genel sekreteri olmuştur. Onun arkada, yakın arkadaşı Mesut Sabri Baykuzu Doğu Türkistan hükümetinin başkanı olmuştur. O zaman Çinliler bu milliyetçi olduğu, Türk olduğunu bildiği halde bu kişiler niye yönetime getirdiler? Bilindiği gibi o dönemde nasyonel Bolşevizm, ideolojik ve politik sınırını genişletme, yani politik globalleşme hedefi doğrultusunda Doğu Türkistan'ı da kontrol altına almaya çalışıyordu. Diğer taraftan Çin komünistleri milliyetçi Çin iktidarını hedef edi-, e, tehdit ediyordu. Japon kuvvetleri ise Çin'in önemli bölgelerini işgal etmiş durumdaydı. E, arada sıkışan milliyetçi Çin İktidarı zorunlu olarak antikomünist oldukları bilinen İsa Bey ve arkadaşlarını tercih etmiştir. Bu tercih Doğu Türkistan'daki sağcılarla solcuları birbirine düşürme ve birlik oluşturmalarını önlemede de etkili olacak olmuştur. Gerçekten o dönemde Doğu Türkistanlılar Rus yanlısı komünistler ile Türkçü milliyetçiler olmak üzere ikiye ayrılmış, toplumda büyük huzursuzluk baş göstermiştir. İsa Bey son derece mütevazi ve demokrat bir kişiliğe sahipti. Zekiydi, uyanıktı, aynı zamanda espriliydi. Çinlilerin karakteristik özelliklerini, psikolojisini, reflekslerini, düşünce tarzını, iş yapma yöntemlerini çok iyi analiz etmiştir. Dolayısıyla Çinlilerle olan kişisel, sosyal ve politik ilişkilerinde Çinlilerin beklentilerine uygun davranmayı da bilmiştir. Bu davranış tarzının onun Çin siyasi sisteminde yer edinmesinde önemli payı vardır. İsa Bey zihninde tasarladığı hedefe ulaşmada kişisel ve sosyal ilişkilerden etkili bir şekilde istifade etmiştir. Fikir ve düşünce yapısı bakımından tamamen zıt olan kimselerle de aynı ortamda çalışabilmiş ve rakiplerinin dahi takdirini kazanabilmiştir. Mesela Ahmetcan Kasimi, Abdülkerim Abbasov, Seyfettin Azizi, Burhan Şeydi, bunlar o dönemde Doğu Türkistan'ın e, yönetiminde yer alan önemli kişilerdi. Bunlar yalnız komünistti, tamamen Rus yanlısı komünistti. Ee, İsa Yusuf Alptekin Bey bu kişilerle de beraber çalışabilmişti. Bu komünist ideolojisini e, benimseyen bu kişiler İslami faaliyetlere ve Türkçülüğe karşıydılar. Seyfettin Aziz'i kendi anılarında İsa Bey, Mesut Sabri Baykuzu ve Muhammed Emin Buğra'yı kastederek şunları yazar. Bu üçünün ortak özelliği milliyetçi olmalarıdır. Temel düşüncesi Sovyetlere ve komünizme karşı olmaktır. Onların arzusu pan-Türkizmi yaymak, Türkler devletini kurmaktı. Pan-Türkizmin programı Doğu ve Batı Türkistan'daki bütün Türkçe konuşan halkları bir bayrak altında toplayarak bir bütün Türk İmparatorluğunu kurmaktır. İsa Bey bin dokuz yüz kırk altı senesinde bu milliyetçi Çin ile e, Doğu Türkistan Cumhuriyeti temsilcilerinin e, birlikte oluşturduğu e, koalisyon hükümeti de, hükümetinde bu kişilerle de beraber çalışmıştır. E, bu hükümette bir revizyon yapıldığı vakit Mesut Sabri Baykuzu hükümet reisi, İsa Yusuf Alptekin genel sekreter olmuşlardı. Mesut Sabri Baykuzu hem yaşlı hem hasta bir kişiydi. Bunun dolayısıyla o dönemde hükümet işleri tümüyle e, İsa Yusuf Alptekin tarafından yürütülüyordu.
İsa Bey bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Çin komünistlerinin Doğu Türkistan'ı işgal etmeleri e, üzerine e, yurt dışına çıkmak zorunda kalmıştır. O önce Hindistan'a, sonra Hindistan üzerinden Türkiye'ye gelmiştir. İsa Bey Türkiye'ye geldikten sonra da mücadelesine devam etmiş, e, devam etmiştir. bin dokuz yüz ellili yıllardan bin dokuz yüz yetmişli yıllara kadar pek çok devletin cumhurbaşkanlarına, başbakanlarına, büyükelçilerine, senatörlerine muhtıra göndermiştir. Gönderdiği muhtıralardan, muhtıraların içeriği incelendiğinde onun bunlarla Doğu Türkistan Türklerinin tarihini, kültürünü, mevcut durumunu ve taleplerini dile getirdiği ve bu vesileyle Doğu Türkistan davasını tüm dünyaya anlatmak istediği görülür. İsa Yusuf Alptekin bin dokuz yüz doksan beş yılında aramızdan ayrılmıştır. yirmi yaşlarında başladığı politik hayatı doksan dört yaşında son bulmuştur. O tüm hayatını Türklük için, Doğu Türkistan'ın özgürlüğü için feda etmiş bir şahsiyettir. İsa Bey'in politik hedefi, mücadele yöntemi ve pratiği incelenirse e, onun e, İsmail Bey Gaspıralı'yı model aldığı e, anlaşılır. E, beni dinlediğiniz için te- teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Alimcan İnayet Bey'e teşekkür ediyoruz.